Sonra abi vay ben unuttum bu ne zaman yapılacaktı falan filan olmasın yani sonra. Ok. Tamamdır.
Ok.
Şimdi ilk Twitch Beta'yı izleyelim bence. Sonra oradan Madar olduğu falan izleyelim. Let's go. Kameramı şuraya alayım da. Heh.
Ee, yeni rotamız neresi? Neresi olsun? Tuğkan Gönültaş'ın evine gidiyoruz arkadaşlar. Bur buradan Tuğkan Gönültaş ev ziyareti.
Ben de yayıncılara mı gitsem aslında? Testo Taylan'dan bunu mu çalsak ya?
Hadi bakalım. Meksika'dan Meksika'ya gitmedi ki. Evet.
Ne artık konuşmayı da unutmuşuz amına koyayım ya.
Ben namaza gidiyorum. Lütfen.
Allah! Oğlum korktum lan. Kanka titriyor fıtı attı. Çok korktum.
Ben izledim bunu. Arkadaşlar Batu Felix izlemiş chatte. Bozar mı? Kapatayım mı yoksa?
Bozar.
Bunu başkası alabilir mi? Abi acaba bizi buraya goril olarak çekip böyle bir şey, şey mi yapıyorlar acaba?
Bu arada keyifleriniz nasıl?
Sercan'ın tipe bak amına.
Ben size Elraen'i şikayet edeceğim.
Ama patladı.
Kız mı abi bu?
Ya hak!
Pardon reis.
Yutmuyor la.
La az ver la şundan yiyeyim la şuradan. La şuradan yiyeyim la. Şunu yiyeyim la şunu. Şunu ver ver. Şunu da ben yiyeyim. Okey. Tamam tamam. Tamam tamam.
Amına. Var ya ben buna ne uyuz oldum o gün var ya.
Amına kodumun piçi sen. Tamam abi ben gidiyorum ya. Allah az, az yiyeyim dedim ya.
Ulan ben C S için doğmuşum. <gasps> Selamlar çok değerli YouTube izleyicilerim, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün sizle ilk defa C S oynayacağız ve bir rekabetçi oyun gireyim dedim. Olanlar oldu. Bir daha girer miyim bilmiyorum. Ada, takım arkadaşını öldür.
Lan! Soru işareti atmayın oğlum. Rahat durun bir ya.
Çıktı. Ve altı üç yenerken.
Ayıp ayıp oğlum ayıp. Terbiyesizler.
Ya amına çıkamamızı sokayım ya.
Ne bu adama gülüyorsunuz amına koyayım. Başkana gelip soru işareti atıyorsunuz.
Amına sikeyim sokayım ya.
Adam konuşamıyor amına koyayım ya.
Ana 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 o ne ya?
Lan.
Abi gülmeyin, bunu ben de yaptım. Kötü bir şey değil.
Oğlum.
İçeride mi? Evet. Aa evet.
Sıkamıyorum orası çocuğu.
Bak.
Arkacı piç. Abi benim takımdaki adam beni mi vurdu? Abi ya.
Ne oldu? Etsu ne oldu? Etsu?
Ben...
Ah! Vurma! Tamam vur yani. Ben benim tepkilerime bakma.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Bu oyun bayağı büyük bir balon çıktı bu arada. Onu söyleyeyim şimdiden. Bak. Şimdi harbiden bunu şey yapalım. Bu oyun büyük balon çıktı bu arada. Vallahi billahi. Ya chat'i abone moduna alsanız harbi. Chat bayağı bugün bir terbiyesi. Kapa, at kapa chat'i bir modlar. Kalsın abi. Bugün harbi aman koyayım okul kapandı geldiler yine ya. Kapa da ka, ka, ka- kapalı kalsın.
sen-
Amına koyayım. Aleykümselam. Bunlar bir, yine bir maymunlaşma modunda bazıları yine.
Öldüm galiba arkadaşlar. Ah. Ya neyse dur bakayım doğalım da bir.
Öldü mü abi?
Ha. Şaka yaptım.
Abi ya.
<laughs> Kanalı. Oğlum bak kaç senedir İstanbul'da, Türkiye'de, Ankara'da yaşıyorsun. Artık bu tarz şeyleri yememen lazım koçum.
Gel sabaha kadar gel.
Ferit.
Senin ecdadını sikeyim.
Bak.
Senin, senin o ananı bulacağım.
O annen domaltılacak.
Sonra Eray Can Özkenar çok küfür ediyor. Okey abi tamam.
Senin o ananı bulacağım. O kanatlarını senin o ananın amına geri sokacağım.
Du- duyun duyun.
Annenin kaçışı yok.
Açtık gir. Sait gir.
Hayır. İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
Kurtardım. Orospu çocuğu bebek. Orospu çocuğu bebek. Orospu çocuğu bebek.
Mami hoş geldin canım.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Amına koyayım bu niye olmuyor?
Lan bir şey söyleyeceğim. Hı. Şu arkadaki R D R'deki Arthur Morgan mı?
Hı hı.
Evet.
Lan ne güzel duruyor.
Yeni almış bunları sanırım.
Bunu da, bunu da çalmayalım artık değil mi bunu da?
Alsın arkaya güzel gider.
Bunu, bu da arkaya, bu da arkaya gitmez mi ya?
Sağ-
Fatih'cim hoş geldin bu arada.
Allah olur.
Sağda- Sa sağda bir şey var ya, sen onu arkaya kongallı bir şeyini yaptırsana.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Amına koyayım bu niye olmuyor?
Birbirine saplıyor. Oğlum olan bana oluyor lan.
Senin saatin az galiba kardeşim. iki yüz.
Beyler şu telsizi bir kişi kullansın. Şimdi durumu açıklayın, ne oluyor orada?
Just, just fucking wait. Just fucking wait. Look, look. My girlfriend is oh other, other
my
Abi bu elemanlar niye... Oğlum siz niye böyle yapıyorsunuz Ayberk bana? Siz niye benim mankide sürekli gay, benim sevgilim, benim fuck buddy'm falan. Oğlum hasta mısınız siz?
Oğlum yüz sanırlı işte reklam P R amına koyayım. Ne Görse yanına gelecek.
Ya sikerim. Abicim Makedonya'daki adam ne yapsın beni ya? Nerede bu adam?
Sana Daha pandik katıldı mı?
Lafa bak.
Yeah, it's so fucking sexy. Look at that.
oh, Yeah, I'm about to come.
Yeah, I'm
Bak adam boşalıyorum diye benim fotoğrafım. Bak abicim.
Come to my girlfriend.
Bak,
Just wait. My girlfriend.
Sabahtan beri burada geziyorum. Bir tane mantıklı insanı sonunda rast geldim ya, yemin ediyorum.
Yapma ya.
Vallahi bu gençliğe ne olmuş ya teyze?
Kudurmuşlar onlar, kudurmuşlar.
Vallahi kudurmuşlar, birisi burasını açıyor, birisi burası şurasını açıyor. Ayıptır ya.
Üh, utanmazları.
Eskiden böyle miydi teyze?
Yok ulan, ben görmedim öyle şey. Hayır hayır. İt onlar it.
Vallahi.
Anaları bu, çocukları çocukları da piç.
Vallahi öyle ya teyze, bu erkeği de aynı, kadın da ayrı.
Kendimden büyüklere yürüyorum ben.
Bana yürüyemezsin Vedat.
Niye? Zaten yürümüyorum.
Transım ben.
Ananı sikeyim. Yarrağın var mı?
Var.
Göster.
Çıkar göster.
Ban yerim, salak mısın?
Doğru dersin Hoca Çelebi.
Ömer hoş geldin.
Hoca Çelebi derken?
Öyle de derlermiş sana.
Bu Hezarfen Ahmet Çelebi mi oğlum?
Ne?
Fikirlerini kalem.
Bu Hezarfen Ahmet... Bir dakika dur, o başkasıydı lan.
Mustafa.
Tamam dur, Hoca Çelebi deyince kafam yandı.
O da zaten Hezarfen Mehmet Çelebi değil mi amına?
Ne oluyor?
Mehmet.
<laughs> Ne oluyor abi şu an bu kanalda?
Ahmet Çelebi lan Hezarfen Ahmet Çelebi. Oğlum Mehmet Çelebi kim amına koyayım?
A K P milletvekili olabilir.
Abi ne gerizekalı bir durum bu. Hakikaten ne bir salaklık var.
Ha bu uçan adam, tamam tamam.
O dediğin adam bu adam değil.
tamam. Tamam okey tamam.
O Murat döneminde gelecek. Diğer muhteşem.
Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Yok abi öyle bir şey. O kapı kendi kendine kapanamaz. Abi ses gidiyor. Lan korkmayın oğlum. Aa! Aa! O ne amına koyayım? Lan korkmayın oğlum. Aa! Aa!
Oğlum bu oyun ne la? Bunu hayatta oynamam ben amına koyayım. Bak bunu çalmam.
Son Alisa yüz Türk lirası.
Of.
otuz bir dolar gönderdi. Büyük token. on beş saniye titre.
Titre. Derbeder.
Asiktir. Gökhan Öner bu sisteme geçmiş. Bak donate atınca şey oluyor. Orgazm oluyor.
Titreşim veriyor.
Titreşim veriyor.
Sen de yap.
Ah. Ber, Beder, Berk. Ay. Ee, ah. Ne yazınca çık. Ay. Ne çıkıyordu kadın?
Ya abi evlenmeden olmuyor mu?
Olmaz, haram, günah.
Haram mı?
He.
Abi senin sıfatın haram.
Olur mu? Nerede sıfatım haram? Benim sıfatım.
Evet.
Allah.
Ne?
Ne?
Burayı bana bak, Allah'a görürsün.
Bismillahirrahmanirrahim. Eşhedü en la ilahe illallah Muhammed yaptı.
Kardeş senin altında siyah bir kazak mı var? He, siyah bir kazak var ha.
Kıl dayı ya, sende kıl yok mu?
Oğlum kazak gibi duruyor.
Adam yarılıyor amına koyayım.
Biz normal er hareket eden gay.
Biraz gırgır şamata olsun dedim ya.
Ne oluyor amına?
Neşe olsun biraz.
Orospu evladı çatıdadır. Orospu evladının arkasındayım. Orospu evladı çatıda.
Cemre hoş geldin.
Çatıda. Yukarı, sağ yukarıda. Çatıda çatıda. Aşağı iniyor orospu evladı ikinci katta. Orospu evladı aşağı atladı. Vur artık. Elini kolunu götünden sikeyim. Vursana adamı. Solda içeride. İçeride Vukos solda içeride. Orospu evladı içeridedir. Sana bir dakika tam adres vereceğim. Bekle güzel kardeşime benim. Yani hele hele hele. Çatı ikinci kata çıkmış dışarıda. Dışarıda askılıklarda askılıklarda. Orospu çocuğu ya yarragimi vurursun ha yarragimi al.
Salak bizim drone'u vurdu ya.
Al al gel gel Vukos. Vukos dolan dolan. Devam et devam et Vukos devam et devam et devam et. Çatıdadır orospu evladı çatıda tespit edildi. Ananı siki çarptı.
İlk Discord'a girdiğimde bana dediğini hatırlıyor musun abi? Ben şok olduk amına koyayım.
Ne dedim lan? Hatırlamıyorum.
Şizo bizi tanıştırdı. İşte dedi bunlar yeni ekip arkadaşımız falan dedi. Sen o sırada bir şey oynuyordun. Sen şöyle dedin ha. Beyler orospu çocuğu musunuz dedim. otuz beş saniye herkes sustu. Sen sonra şey dedin. Biz de öyleyiz beyler korkmayın.
Ben orospu çocuğuyum.
Sonra biz konuşmaya başladık amına koyayım.
Makaraya başlangıç ya benim.
İkizler burçları kadar burcum ne tahmin et diyen bir burç yok. Of ya bizim burcu hiç sevmiyorlar ya.
Başladık yine burç yorumlarında. Başladık yine ya.
Aa, ikizler. Aa, biz niye sevmiyorlar?
Yani kararlı.
Şimdi o zaman Allah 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 Allah.
Bizim o tezgah lan bu mimi bayağı bildiğin şu an genel meme oldu ha. Fark ettiniz mi? Ama bir buçuk yıldır burada ben tezgah lan bu, tezgah lan bu falan diye dolaşıyorduk. Bildiğin şu an bir baktım meme olmuş her yerde. Oğlum bu dört oldu.
Ryan'cığım üzülme ya, bizden biz de Anlos'tu e, şey yaptık. Sonra millet bir anda amına ki amına ki diye gezmeye başladı.
Oğlum millet para kazandı amına koyayım.
Harbi millet bir de para kazandı amına koyayım. Adam kartını martını çıkardı ya.
Az siktir.
Tezgah lan bu. Tezgah lan.
Lan.
Çok zor. Böyle dalga geçeceksiniz şimdi ama.
Aa bu geldi mi Kike?
Bunun benzerini yapmışlardı.
Hayır, Kiki değil ki bu.
Yok ya, öteki yerde o.
Evet.
Ötekiler ne ya kanka?
Orayı vermiyor.
Arkadaşlar bir yandan komutanlığın lüksü tabii yemek yiyeceğim.
Afe? Yapsana.
elli arası dikkat, elliye dikkat edin.
Muazzam.
Mantarlı çorba.
Kapıdan giriyorlar. Sağınızdaki kapıdan giriyorlar.
Yok be oğlum. E, kim girecek?
Adam var orada.
Bombala orayı, bombala. Bomba. Kim girecek abi oradan?
Eve sızdılar.
Yok oğlum ya. Kim yayıyor oğlum bu sızma? Ananı sikeyim, eve sızmışlar lan, çocuklar ölmüş evde.
Şimdi size...
Getir arkadaşlar, efsane bir şey geliyor.
Evet, değişik bir hikaye geliyor şimdi.
Çok efsane bir şey geliyor.
Ne geliyor?
Sen görmedin değil mi?
Ben görmedim.
Kafayı yiyeceksin kanka, çok iyi bir şey geliyor.
Şöyle bir şey gönderdi bana.
Bu ne?
Evet.
Oğlum bunu kim göndermiş?
Bir tane daha var. Bunun adı Aminike'ymiş.
Aminike mi?
Aminike.
Evet.
Güzelmiş.
Sonra şunu gönderdi. Bir de şöyle bir şey gönderdi. Konuşuyor. yüz elli yıl önceki reklam filmleri şu an internette geziyor.
Abi yaklaşırsan kamerayı.
Beni bloklama.
Nasıl evrilmiş ya?
Biz o işe girecektik abi. O Annos mimi yavaş yavaş tutmaya başlamış zaten. Orada direkt yapıştıracaktık ya. Chat'i açabilirsiniz. Aleykümselam arkadaşlar. Chat'te üç dört tane maymun yüzünden e, chat abone modunda kaldı. Kusura bakmayın. E, çünkü hepsi tek tek uğraşıyor.